Aksa Süper Lig'de yirmi dördüncü hafta mücadelesi. Baf Ülkü Yurdu Hamitköy'ü konuk ediyor. Fehim Dayı maçın hakemi Fatih Bardakçıoğlu, Engin Akkök'ün yardımcıları Ferhat Tuna dördüncü hakem. İlk atak Baf Ülkü Yurdu'ndan top üstten dışarıya gidiyor. Alt sıraları ilgilendiren çok önemli bir maç. Hamitköy atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş topu yandan dışarıya gidiyor. İlk dakikalarda net pozisyonlar iki takım adına. Sonrasında Hamitköy atağı, ceza içerisi, kaleciyle karşı karşıya Erdoğan. Net bir pozisyon, gole izin vermiyor. Baf Ülkü Yurdu atağı sağ kanattan gelişiyor. Ceza alanı içerisine doğru pas, yerde kalan futbolcu var ve penaltı kararı geliyor. Fehim Dayı penaltı kararını veriyor. Bu dakika içerisinde Mustafa Gardiyanoğlu yerde kaldı. Osita topun başında. Osita vuruyor, topa ağlara gidiyor, gol. Dakika on dört. Baf Ülkü Yurdu bir sıfır öne geçiyor Hamitköy karşısında. Yine Baf Ülkü Yurdu atağı savunmanın gerisine doğru Hasan Sedakir orta, kale alan içerisi yakın mesafe vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Net pozisyonlar var maçta. Hamitköy atağı. Orta, kale alan içerisinde son anda kaleci Erdoğan uzanıyor, topu kornere çeliyor. Hamitköy atağı ceza alanı dışarısı sert vuruş, kaleci Erdoğan'ın kontrolünde top dışarıya gidiyor. Karşılıklı ataklar devam ediyor ilk devrede. Yerden vuruş kaleci Erdoğan yine başarılı. Gole izin vermeyen Erdoğan bu dakikada. Sonrasında köşe vuruşu Hamitköy kullanıyor. Kale alan içerisi boşta kalan top dokunamıyor Hamitköy futbolcuları. Yakın mesafe yararlanamıyor Hamitköy. Sonrasında atak Hamitköy'den. Savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Ceza alan içerisi ama yine savunmanın müdahalesi, top dışarıda. Köşe vuruşu kullanıyor Hamitköy. Kale alan içerisi Erdoğan yumrukluyor. Sonrasında dönen top. Atak devam edecek. Ceza alan içerisi karambol savunma uzaklaştırıyor. Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alan içerisi. Vuruş kaleci Tolga bu kez gole izin vermiyor. Savunmanın gerisine doğru pozisyon devam edecek ama sonrasında düdük çalıyor, offside kararı. Hamitköy futbolcularının itirazı var bu noktada offside kararına ama offside kararı veriyor Fehim Dayı. Baf Ülkü Yurdu atağı savunmanın gerisine doğru ceza alanı içerisi Mustafa Yorulmaz gol pozisyonu, vuruş kaleci Tolga. Gole izin vermiyor, net pozisyon. Hamitköy atağı vuruş kaleci Erdoğan bu kez. Kaleciler yıldızlaşıyor adeta. Gole izin vermiyorlar. İki takım kalecisi de bugün formda ilk devrede. İlk devre bitiyor. bir sıfır Baf Ülkü Yurdu üstünlüğünde. İlk devre sona eriyor. İkinci devreye Hamitköy başlıyor. Yerden orta, ceza alan içerisi, seken top, ikili mücadele yerde kalan Hamitköy futbolcusu var. Penaltı beklentisi var ama oyun devam ediyor. Sonrasında kaleci Erdoğan topu kontrol ediyor ama çalan düdük var. Şimdi atak Baf Ülkü Yurdu, vuruş top üstten dışarıya gidiyor.
Ceza alan dışarısı sert vuruş kaleci Erdoğan. Ömer'in vuruşunda sonrasında seken top karambol yine Erdoğan. Topu kontrol ediyor ama sakatlık geçiriyor kaleci Erdoğan bu pozisyonda. Ceza alanına gönderilen top, kafa vuruşu, top son anda yan direk ve oyun alanına dönüyor, savunma uzaklaştırıyor. Net pozisyonlar var yine maçta, ikinci devrede de atak devam edecek bu arada. Ceza alanı dışarısı plase vuruş kaleci Erdoğan. Gole izin vermiyor bu dakikada Toykan'ın vuruşunda. Yine Hamitköy atağı, Toykan'ın pası ceza alanı içerisi orta, kafa vuruşu, top yandan dışarıya gidiyor. Uygun pozisyon, kafa vuruşu, top yandan dışarıya gidiyor. Savunmanın gerisine doğru. Şimdi Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alanı içerisi. İkili mücadele yerde kalıyor o noktada. Onur, karar faul, sarı kart. Serbest vuruş kararı, sarı kart çıkıyor o noktada. Mert Ateş sarı kartı gören isim, itirazlar var. İkili mücadele olduğu şeklinde ama Fehim Dayı'nın kararı faul. Onur yerde kalıyor. Köşe vuruş kullanıyor Hamitköy takımı. Kale alan içerisi, seken top, karambol. Yerde kalan Hamitköy futbolcusu, penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Sonrasında köşe vuruşu kararı. Çok pozisyonlu bir maç ama tek gol var. Osita'nın penaltıdan golü. Sonrasında Baf Ülkü Yurdu atı ama son düdük geliyor. Maç bitiyor. Fehim Dayı bitiriyor maçı. Maçın skoru Baf Ülkü Yurdu bir, Hamitköy sıfır.